Herkese merhaba arkadaşlar, bugün 10 milyona en iyi santrforları göstereceğim. İlk önce var 108 gen, özellikleri baya güzel arkadaşlar, ben baktım baya güzel ve 9.140. İkinci isim Richarlison, aynı şekilde 108 gen ve özellikleri biraz daha iyi ama 11.70 değerinde. Üçüncü isim ise 108 genli Osimhen 8 milyon 650 bin değerinde. Dördüncü isim 109 genli Lukaku, diğerlerine göre biraz daha iyi özellikleri ama 11 milyon 800 bin değerinde. Beşinci isim ise 109 genli arkadaşlar, özellikleri Lukaku ile hemen hemen aynı, Lukaku'dan 400 bin ucuz. Altıncı isim ise Morata arkadaşlar, ben de kendisini kullanıyorum, baya güzel özellikleri var, tavsiye ederim. Sıradaki isim 109 genli Nketiah, fiyatına göre özellikleri gayet güzel bir oyuncu. Sıradaki isim İkon, kendisini kendimde kullandım, baya güzel bir oyuncu, 8 milyon değerinde. Diğer isim eski bir Beşiktaşlı, fiyatına göre baya güzel bir oyuncu, tavsiye ederim. Video bu kadardı arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir.